Oğlum Reis sürekli arkada bekliyor. Bir dakika tamam.
Ya
Ne yapıyorum?
Yapmayın, hayır. Of beyler biraz düzgün mü oynasak ya? Ya giriyorum.
Sen ne yaptın?
Sen fena trollsün bu arada.
<laughs> Jet geçtim seni, mal Jet yazıyor. <laughs> Oğlum Phoenix senin için bak geliyorum, ace atmaya geliyorum Phoenix, bekle. Hop. Onu da vurduk. Hop.
Base tarafında.
Tejo ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum ben nasıl bir takıma düştüm? Bu videoda bronz eloda ilk yarı 0 vurup önce trollüyoruz, sonra da taşıyoruz. Bu arada 50.000 abone olmamıza son 11.520 kişi gerekiyor. Videoların hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hop dur bakalım, dur dur dur, sakin ol. Sizlere Hesap.com.tr ile birlikte 1600 TL değerinde VP hediye ediyoruz. Katılmak için açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca en ucuz ve güvenilir VP satın almak isterseniz benim linkimle kayıt olup VP alabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Selamünaleyküm. Bu sefer de bronz eloda ilk yarı sıfırı vuruyoruz. Sonra bir 30-40 artık ne vuruyorsak onu vurup çıkıyoruz, sonra gidiyoruz. Oo, Heaven geldi. Bu seride var ya, hiç Heaven oynamadık herhalde. Jet alıyoruz abi, klasik tabi. Hop. Selamünaleyküm beyler. Yine konuşmayan bir takım. Bu oyunda açılıyorlar zaten. Oğlum elo karmaşasına baksana. Gold, bronz, gümüş, her yerden adam var. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada biraz daha böyle yeni başlamış bir oyuncu gibi görünmek için bıçağımızı takmadık. Ama vandalımız var. Ghost alalım şöyle. 3A diyor oğlum. Niye info veriyorsun la? Niye info veriyorsun la? Ne yapıyoruz beyler? Instalok mu? Bu sıkıntıyı çözemedik bir türlü ya.
Bir şey yapmıyoruz. Sen ne haber?
Niye bir şey yapmıyoruz?
Oyun oynuyorum.
Biraz takım önden oynasın. Ben jetle lurk atıyorum bildiğiniz gibi. Orada bir şeyler oluyor.
Spike down.
Geliyorum beyler, dayanın ya. Ha, adam var lan burada bir tane.
Last player
Bu nasıl vuruyorduk biz? Adam nasıl vuruluyor? Hop gel bakalım. Kaç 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 kaç. Tamam çok iyi. <laughs> Güzel. İlk round gayet başarılıydı bence. Bir tane şerif alalım. 4G yap. Oğlum adama spike atmayı mı öğretiyorsunuz? Instalok atabilir bence gayet. Ben de attım. Ve çok iyi oynuyorum gördüğün gibi. Sen niye adamları toksik diyorsun ki? Bizimkiler C'ye gidiyor. Benim A'da bir işim var o zaman. Ben bir A'ya gideyim geliyorum, bekleyin. Şuradan vurmasınlar. A'ya da gitmeyeyim hatta, dur. Base'de durayım bak şöyle. Aha mid açılıyor. Aha vur oğlum reis. Sendeyiz hadi. Hadi reis. Hadi oğlum reis. Arkası mı geldi lan? Oğlum arkası gelmiş. <laughs> Doğru duymuşum. Ben arkasına bakıyordum bu arada.
Spike down C.
Bir dakika kanka. Siz de şey yapsanız, savaşsanız abi. Bu arada biliyorsunuz ki ağır yenildiğimiz zaman biraz daha erken oynamaya başlıyoruz. Muhtemelen öyle olacak ama. Oo, duvardan vurdu Clove. Geldim geldim kanka, dayan bekle.
Last player standing.
Kanka ya yardım edemedim, kusura bakmayın. Bir dakika vurmayın beni, anlaşabiliriz. Yapmayın, hayır. Of beyler biraz düzgün mü oynasak ya?
Neyi mi yapsak?
Düzgün mü oynasak biraz?
Ne yapayım ben daha?
Ne bileyim, bir yere beraber girelim. Önden gidip ölüyorum sürekli.
Ben önden gidemem ki. Arkaya duruyorum.
Tamam bana yardım edin beyler. Reis niye lurk atıyorsun?
Kanka Raze lurk atarsa gelmem ben size. Enter almış lurk atıyor. Alo.
Ne yapsın?
Ne demek ne yapsın kanka, ben de saydarsın. Bak sen enter alıyorsun Raze yerine. Gelin giriyorum önden gel.
Ben mi entry aldım onu?
Gel gel giriyorum. Giremedim, solda solda. Dön dön dön.
Ya sen ne yaptın lan?
Kanka dash attım işte. Helal sana. Bir tane orb alalım şöyle. Site'da fight diyorlar bizimkiler. Oo beyler. Geldim geldim.
Spike down A. Last player standing.
Ya beyler.
One enemy remaining.
Oy!
Adam sadece tarayarak 4'te 4 yaptı ya.
Adam Raze lurk oğlum. Mis gibi oynuyor kanka. Helal Raze sana. <laughs> Oğlum adam lurk atarak harbiden herkesi vurdu ya. Oğlum kavga ediyorlar lan chatte. Ha karşı Phoenix Raze kavga ediyor. Size maç yok OO'ler. Phoenix. Büyük konuşma. Şöyle bir şeyler alalım rastgele. Ne alıyorum ben de bilmiyorum ama. Dur dur dur. C'de push bekleyelim. Silah var mıydı kanka, dur alayım.
Pardon pardon.
Adam double door açıldı beyler.
Oğlum adama şerifle dalıyor ama.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Last player standing.
<laughs> Oğlum kılıvı da oğlum Tejo bıçak yedi.
Spike down mid.
Abi böyle olmaz. Midden oynamayın siz ya.
Ya kanka.
Long.
Ya beyler ya.
Bir yere sabit gidin siz. Ben arkaya tutarım.
Oğlum senin önden girmen lazım.
Oynayın.
Bırak Sage tutsun arkayı.
Jet.
Oğlum arkaya tutamıyorsunuz ki.
Jet.
Baksana seç mi tutacak Allah aşkına.
Jet. Jet.
1'e 4 gidiyor.
Şunu sese bak kanka, şoko geldi takıma.
0-4 0-4 1-4.
He.
Oh.
Ha?
E kanka düzgün oynamıyoruz ki kill alayım. Adam mı görüyorum?
Evet.
Motor
Oyna.
Evet.
geçiyor, dur motor bir dakika.
Evet. Seç mi arkayı tutacak Allah aşkına?
Kanka tutsun, ne yapayım, sen mi tutacaksın?
Jet.
Oğlum 1'e 4 gidiyor.
Efendim.
Sen diyorsun ki seç tutacak.
Jet. Troll müsün kardeş?
Al şu spike'ı.
O mermiler ne
Yok galiba. Ha öyle kanka.
Hop dur dur dur. Tamam. Onun spektresini almam lazım, alamadım ki ya. Ha Raze'e vurdular.
Arkası geliyor, Sage geliyor.
Vallahi herkesi vuruyorlar ya. Şuraya smoke. Hop şuraya vuralım önce.
Last player standing.
Aynen vurduk. Zaten vurmak için oynuyoruz. Hadi oğlum.
Spike down C.
Ah be.
O mermiler ne
Oğlum trollemeyi bırak, senin belanı.
Sıfır vurmuş bana laf atıyor kanka.
Ne koyayım ben mi trollüyorum oğlum? Attığım mermiler.
Çocuk sus, konuşma lan.
Oğlum normal adama sıkıyorum, adam bana kör atıyor. Allah Allah. Sıfır vurmuşsun.
Lan ayağını sıkıyor ne koyayım?
Oğlum konuşma lan.
Bu ne ya?
Konuşma, uyuz olurum Allah çarpsın.
Clove Rap sıfır vurmuş. Aha geliyor lan geliyor. Helal lan Reis. Oğlum Reis sürekli arkada bekliyor. Bir dakika tamam.
Ya aptal mısın Jet?
Oğlum ne yapıyorum?
<laughs>
Ne yapıyorsun a**ayım? Pencere vermiyor mu?
Spike down A.
Seç.
Reis'in de normal olduğu söylenmez.
Last player standing.
Tamam o.
Jet seni koyayım. Jet.
Var geleceğe girelim.
İyi yaptın kanka.
Lurk at.
Kardeş.
Oo abim mi oturdu bilgisayara?
Niye ayak sıkıyorsun? Koyayım. Niye ayak sıkıyorsun?
Oğlum normal adamın body'sine sıkıyorum işte, kafasını tutuyorum. Gel gel bak gel gel.
Ya trollemiyorsan neyim?
Tamam gel enter alacağım. Allah Allah, takip et beni, düzgün oyna şu oyunu. Ya kanka ne yapıyorsunuz ya? Girmem ben buraya, dön.
Oğlum mal mısın? Ulti bastım ya.
Oğlum adam entry verdi. Raze lurk atıyor, onun yanına gidecektim.
Aa bomboş.
Oğlum arkada geldi. Bir dakika ben şöyle gideyim mi? Bye bye Phoenix.
Gelmiş.
Spike down C.
Oğlum adam bana bakmadı bile ya. Görmedi bile beni.
Dash atıp yukarıya çıksana.
Yok ki yok. Şeyim yok.
No charges left.
Geldiler geldiler, bakma bu pompalı var, bakamam.
Headshot. Enemy spotted me.
Buraya kırayım da dur. Pikleyemesin dur bizim adam. Onun da altını kıracağım orada. <laughs> Bekle bekle orayı da kıracağım. Dur dur hayır ya oğlum ya.
You will not.
Kanka gel gidiyorum.
Last player standing.
Kanka 3 kişi de orada, 3'ü de orada ya. Oy! Oğlum 7 kill alacağım lan.
I have your spike.
Ah lan enti kanka.
Ama ooo, oynayın a**ım, s*** belanızı ama. Jet'ten oyna.
Bak ayak sıkıyor ayak sıkıyor koyayım ayak sıkıyor.
Jet diyorum. Jet diyorum.
<laughs> Efendim kanka.
Jet gel buraya. Buraya gel.
Efendim.
Bu eli de kaybedersek otomatik salalım dayı, hızlı şekilde bitsin.
This is gonna
Hayır oğlum.
İşe gitmem gerekiyor çünkü.
Kanka niye salacağız? Hayır kazanırız ya. Bak Sage'e bak lurk atıyor kanka.
Hayır. Böyle de kaybedersek
Bak kimse ben girmem kanka sen de gir. Bak gördün mü?
mallarla mı uğraşacağız?
Lan oğlum bir göründe. Hayır ya.
Last player stand.
Bu Clove da bana trollüyor. 0 vurmuş. Başlayalım mı ya? Çok ağır yeniliyoruz şu an.
Sen vurmayı başlayınca ben de vururum, merak etme reis.
Ben vuruyorum oğlum zaten.
Aynen bence de.
Başlayalım ya başlayalım. Zaten çok ağır kaybediyoruz.
Aa, sen fena trollsün bu arada.
Aynen aynen. Gel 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 gel.
Reis.
Başlayalım biraz. Flash yiyeceğim bu arada galiba. Yemeyecekmişim. Kimse yok burada.
Efendim.
Hop.
Gel.
Bak bak bak. Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Hop. Eminim çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben mesela yeni öğrendim. Jetpack olarak.
Alacağımız ayı senin yüzünden vermeyelim.
Hop.
Zaten vermiyoruz.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
One enemy remaining.
Oğlum Phoenix nerede? Hop. Hoppa. Hadi bakalım. Let's go. S. Phoenix. <laughs> Phoenix'i de biraz toksiklerim.
Demek ben oynamayacağım.
Reis demek ki neymiş? Takım istediği zaman kazanabilir misin?
Ben olmayınca daha iyi.
Yok kanka öyle bir şey yok. Adam 0 vurmuş oğlum.
Ben olmayınca daha iyi.
0 vurmuş da 0 0. Girelim şuraya hop. Hop. Bak bak bak. Hop. Şöyle bir sürpriz. Oy. Hadi bakalım.
Oğlum iş yerinden arıyorlar.
Dön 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 dön.
Ben trolleyeceğim koyayım. Git sen oyna, sen sömür çünkü amına koyayım.
Telefon çalıyor.
Ben oynamam.
Bu adam iş yerinden arıyorlar.
Kanka yardım et, bir şey yap ne olursun.
One enemy remaining.
Tamam bu nerede bilmiyorum. Dikkat et. Nerede adam? Ah C'de.
Burada, burada.
Tamam vuracağım ben onu. Aha molly attı.
Last player standing.
Lan oğlum ne yaptın?
Robotu yolladım ama işte bak gel.
Arkanda.
Dur koşa koşa sıkacağım bu arada. Kanka.
Tüy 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 tüy. Kaç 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 kaç.
Tamam tamam kaç kaç kaç. Bu arada ben ilk yarı trolleyip 0 vuruyorum ama hani sonradan iyi oynamaya başladığım zaman da böyle trolleyeceğim ara ara.
Seyirci nasıl kart artık sabahtan.
Şu an bayağı iyi ilerliyoruz. Karşı Phoenix kim bilir nelerdir ya.
Karşı kim ne diyor dayı?
Kanka ben anlamadım ki Phoenix bayağı sövmüş galiba bunlara. Bizde Clove var, onlarda Phoenix var kanka, öyle anlatayım sana ben durumu.
Al bunu.
Cross koyalım şöyle. Bak bak Clove beni izliyor bu arada. Taktı bana ya.
Spike down A.
Bak hareketlere bak, bak yaptığı hareketlere bak. Reis gel gel.
Almam.
Zıplıyorum zıplıyorum gel 3 2 1.
Git sen git bir git.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum Reis herkese vuruyor. O smoke içinde bence, smoke içinde bence.
I dropped the spike.
Helal sana, bir tane daha CT. Oğlum bir daha ace atacak adam kanka.
Last player standing. One enemy remaining.
Buradaydı Phoenix, buradaydı Phoenix.
Spike down A.
Heaven'a çıkmış olabilir belki.
Abi Spike'ı kursanız a**ım. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Çocuk öyle bir taşıyor ki bizi bu arada.
Manyaklarla oynuyoruz.
Reis olmasa şu an muhtemelen 13-0 kaybetmiştik oyunu. Heaven diyor. Doğru olabilir bu arada.
Abi neresi oluyor dayı?
Yukarısı sol üstte kanka. Pencere var ya orada ama doğru olmayabilir, dikkat et. Bence doğrudur ama ya. Phoenix çok küfür etti çünkü bunlara muhtemelen.
Oy! Oğlum Reis bu maçı kazanmamız lazım. Şu Clove 0 vurmuş ya kanka. Utansın şu tava basınca.
Al sana operatör gel.
Yok yok ben oynamayacağım.
Al oğlum al al.
La yok kanka valla.
Al oğlum. Lan al lan.
Oğlum saldırıdayız saldırıyız. Adam vurmam lazım.
Oğlum alsana bana ne yapayım al.
Tamam ver kanka.
Reis.
Nereden aldım onu?
Tamam eyvallah kanka. <laughs> Kanka yere attım yere.
<laughs>
Clove oynasın, adam vuramıyor zaten. Belki adam vurur.
<laughs>
Jet şurada sabit kal.
Tamam.
Seni oraya pushlayacağım.
Tamam. Burada durayım mı burada böyle?
Orada sabit kal.
Oğlum al spike alın, spike alın, kurun ya.
Tamam. Hadi yolla yolla. Ya tamam dur bir kanka.
Alın kurun artık.
Dur şurada kal. Şurada kal. Şurada kal.
Burada mı? Tamam.
Burada durursan çok.
Kaldım kaldım. Yolla bakayım. Kanka olmuyor.
Oğlum çıkamıyor musun buna? Tamam.
Çıkayım dur.
Oğlum bizim şey öldü amına koyayım.
Kanka olmuyor ya.
Onu güncellemişler mi ya?
Kanka değişmişlerdir eğer bug baksa. Hop. Vurduk ona, çok iyi. Oğlum ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Sage burada ha.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. C gel C gel.
Sage burada ha.
Flash pick bekliyorum. Attı. Hop. Backside'e koş, backside'e koş.
One enemy remaining.
Çok iyisin oğlum Tejo. Helal sana lan. Hadi çık bakayım nasıl çıkıyorsun.
Ben 0 kill ile bitireceğim bu arada. Kendime söz verdim.
Çıktı lan. Can var mı Sage? Hop vurduk. Sage can lazım kanka Sage. Sage yalvarırım can Sage. Oh! Ne güzel vurdum. Hop.
Geldi kanka pencerede.
Bunlar A'da. Körüm körüm körüm. Neredeyim ya?
Pencere var.
Pencere var.
One enemy remaining.
Pencere de öldü.
Helal.
Kanka galiba C'de bu.
Oğlum.
Lan ne yapıyor? <laughs> Helal. Kimse yok. Sağdan pikli olabilirler.
Yo bakmıyorum. Yalancı.
Hop vurduk. Onu da vurduk.
Bu Reyna'nın bile direkt bana kalkıyor ya.
Şöyle bir deş.
Bu ne?
Ne yapıyorsun?
Sadece beni vur.
<laughs> Sıfır vurmuş.
Oğlum ben oyunu 0 kill ile bitireceğim. Hayır.
Clove.
Ben kill almayacağım ki.
Hadi.
Hadi yallah.
Sizin Phoenix mi daha sıkıntı? Bizim <laughs> Clove mu? Zar zor 12 vurdum mu? Phoenix seni geçeceğim oğlum maç. Hop. Aha. Solda Phoenix var. Flash atacak bana.
One enemy remaining.
Vurduk. Vurmuyorlar oğlum.
Sağda.
Adamlar bayağı salmış bu
Sağda.
Down A.
arada.
Burada.
Oradaysa vursana oğlum adamı. Hop. Vurduk, çok iyi. Oğlum benim killime laf ediyorsun. Seninle aynı vurdum. Oğlum karşı Phoenix çok toksik bu arada. Bilerek o yüzden ona böyle yazıyorum. Clove da taktı bana ya. Sıfır vuracağım diyor. Bilmem ne diyor.
Ya hadi seri bakayım ya hadi.
Kanka patrona Clove var bir tane. Çok kötü oynuyor da. Sıfır vurmuş da.
<laughs> Oğlum ben bilerek vurmuyorum.
Tamam kanka. Vuramıyorum bilerek vurmuyorum diyor. <laughs> O da iyi taktik ha.
Sen de bilerek vurmuyorsun bu arada. Sen de bilerek vurmuyorsun.
Aynen aynen. Hop. Çıkar mıyız? Çıkamadık ya kanka. Neyse şöyle gidelim o zaman.
Mal, aptal, ölecek, aptal.
Hop. Klon taktı. Allah bu kim? Oğlum.
Çok akıllısın Jet.
<laughs> Jet geçtim seni. Mal Jet yazıyor. <laughs> Oğlum Phoenix senin için bak geliyorum, ace atmaya geliyorum Phoenix. Bekle. Bekle. Açacağım ultimi şimdi. Hop. Tak.
Hop. Onu da vurduk.
3.
Hop.
One enemy remaining.
Ace. Sözümüzü tutarız.
Spike down A.
Nerede bu?
Evet çabuk vurursanız da şunu.
Base diyor, base diyor, base diyor.
Base tarafında.
A.
Vurdum kanka. Kanka sen işe erken gitti, adam vuruyorum bak.
Ne diyeceğim?
He.
Ben FF versem ne olur?
Kanka FF MF yok. Kazanacağız bu oyunu.
Diyorum. Alt F4 çeksem. Alt F4 çeksem mı?
Kanka çıkabilirsin, sıkıntı yok. Kanka sen aç patrona de ki ben hemen yoldayım, geliyorum de.
Raporlamazsınız değil mi? Beni.
Kanka ben reportlamam ama oyun seni banlar, haberin olsun yine. Puan da vermez muhtemelen.
Oyun A.
Tejo ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum ben nasıl bir takıma düştüm?
Headshot.
Hop. Sağ yakında. Vurduk onu da. Şöyle bir updraft atalım.
Spike down B. One enemy remaining.
Onu da vurduk. Bu nerede? Galiba Windows'da. Yo sağda. Double'lara çıktı kanka, haberin olsun. Ulan vur şunu lütfen. Bak bak hareketlere bak. Oğlum ben trolleyeyim sonra taşıyayım diye girdim.
Last one down.
Ben hem trollüyorum hem trollerle <laughs> uğraşıyorum.
Helal.
Ne oldu Phoenix?
Durmasın lan.
Kanka geçtim seni. Beyler bu Phoenix size ne dedi, ne yaptı? Öğrenelim mi abi? Karşı takımdan bir analiz alalım.
23 yapmışsın. Helal olsun lan sana.
Kanka tabii ki de. Tejo Tejo bekle, drone aç kanka, geliyorum. Hadi oğlum Tejo. Birine vursan yeter lan. Ente. Ne yapıyor?
Yat yat a**ımın oğlu.
Hop.
One enemy remaining.
Got him.
<laughs> Buradayım oğlum.
Spike down A.
3.
One enemy remaining.
Hop. Hadi bakalım.
Helal.
There you are, you.
Oğlum beni de geçsin.
Helal beyler. <laughs> Kanka sen trollüyorsun zaten, kendini bombayla öldürdün. Manyak mısın oğlum? Oynasana oyununu. Comeback attık ne güzel ya.
Harbiden comeback attığı zaman koyayım ne güzel.
Oğlum adam işe gideceğim diyor. İşe gideceğim diyor.
Bana.
İyi tamam kanka, trolleyin siz Clove'la.
Arkadan ağlama. Geliyor burası geliyor.
Kanka sen ne yapıyorsun? Al lan o zaman. Al sen de. Ben gidiyorum C'ye ya.
Hadi git bela at. Bekliyorum seni hadi. Yallah.
Yok kanka.
Hadi bela at. Yallah.
Hop. Ne yapıyorsun oğlum?
One down. My ult's ready.
Hop onu da vurduk.
Helal lan sana.
Hadi yallah be. Hadi hadi hadi.
Helal gel gel Tejo.
Önünde önünde önünde.
Tejo drone'un var mı?
Senden bela bekliyorum. Hadi yallah.
Orada Jet.
Tejo drone lazım.
Yok.
Arkanda var Jet.
Lan oğlum.
Last player standing.
<laughs>
Bir araydı ya.
Enayi.
Bana mı diyorsun enayi diye? Oğlum ben sizin için oynamaya çalışıyorum lan. Adam işe gidecek. Düzgünce oynamaya çalışıyorum. Baksana eğime. Iy, dedi ki bilerek oynamıyorum. <laughs>
Dayı salalım mı gitsin ama.
Kanka oynuyorum oynuyorum. Vurmaya çalışıyorum. Adam sıfır vurmuş. Taba bassana taba. Böyle bir şey gördün mü sen hiç?
<laughs> Görüyoruz zaten.
Bence takım hak etmiyor Jet.
Fazla eksi yememek için adam killere oynayalım o kadar.
O yüzden oynama.
Kazanacağız oğlum. Eksi yemek yok, kazanacağız.
Yo, eksi yiyelim. Bir şey olmaz.
Hadi bak trolleriz.
Bu arada ben arkadaşlara böyle ufak tefek toksiklikler yapıyorum ama ekleyip konuşacağım arkadaşlarla zaten.
Şurada söylüyorum.
Be fast.
O konuda bir sıkıntı yok. Adamlar öyle davranıyoruz. Ekleyip söyleyeceğim yani. Hop.
You will not
Burası var mı?
Aha.
Burası var mı?
kill my ally.
One enemy remaining.
Give me 3. My ult.
Spike down A.
Tak. Tak. Allah dur dur. Kanka ya. Oğlum ona bıçak atmam lazımdı ya. Bıçak atmam lazımdı ya.
Bak senin için 3 kill aldım.
Oo, Clove aramıza hoş geldin kanka. Aha bittiler. Aa, double'lar girdi, double'lar girdi.
Sana a**ayım ya.
Ay aman.
Fena lurk diye. Dur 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 dur. Oğlum sen molleri niye attın ya? Aa duvar var burada.
Hop. Tejo bana bomba atıyor bak.
O da orada, o da orada, o da orada.
Tejo bana al kanka.
Jet alırsın onu ya.
Oğlum hangi birini vurayım ki? Şöyle bir deş. Lan
Last player
Ah
City yakın kanka.
standing.
be.
103 Sage, 103 Jet. Sage. Sen niye bana molly atıyorsun oğlum?
Of of of.
Oğlum bir de FF veriyor beyler. Oğlum ben neredeyim? Kimlerle ne oynuyorum ya? Alo Sage. Sage kanka biz duyuyor mu?
Hey.
Sage. Bir de böyle bir durum var arkadaşlar. Takımınıza böyle mikrofon kullanmayan oyuncular gelince iletişimde çok eksiklik yaşıyorsunuz. Öyle yani. Bu da sıkıntı bir durum.
Aa.
Nasıl deş ama? Güzel mi? Beğendiniz mi? O zaman tepsi gelsin bak.
Kanka at.
Hadi Jet
Şunu
Bu videoya like atıp
bela at.
atsana.
buraya kadar izleyenlere, abone olanlara bu
Hadi.
Hadi bakalım.
vuruşları armağan ediyorum.
Ya beni kaldı.
<laughs>
Birimizi kaldı.
Kanka lütfen smoke at, bir şey at lütfen.
Kurtardı seni.
Hop.
Gidiyor ya.
Vurduk onu. Çok iyi, tamam, sıkıntı yok.
Tüh.
Oo.
Oğlum bana niye ulti atıyorsun?
Kanka kaç Phoenix'e attı.
Hop şöyle bir vuruş. Aa kola kaç lan galiba. Jet nerede? Hop şöyle bir smoke.
Dayı Phoenix nasıl yaşıyor?
<laughs> Oğlum ulti attı, ulti kullandı.
Oğlum yok oğlum. Diyorum Phoenix nasıl yaşıyor?
<laughs>
Sana onu söylüyorum.
Hop.
Sağda. Sağda duvarda. Vur orayı.
Bir dakika, bir dakika anlaşabiliriz Phoenix, bir dakika. Hop vurduk.
One enemy
Aa diğeri de
Helal.
remaining.
yerde. Rheia pick, Rheia pick.
30 seconds left. Spike down.
Oy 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 oy.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Defenders.
Adamsın lan.
Elinize sağlık kanka. Reis hadi kolay gelsin. Oğlum ben trolleyeyim diye girdim. 30 kişi daha benimle beraber trolledi oyunu ya. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Tak.